Herkese merhaba. Yeni nesil teknolojileri keşfedeceğimiz bir Tekno Hayat bölümüne daha hoş geldiniz. Bu hafta gündemimiz yine yoğun. Çünkü pek çok farklı konu başlığını ele alacağız. Bu konu başlıklarından bir tanesi yeni nesil yazıcılar. Burada gerçekten önemli teknolojiler geliştirilmiş ve yeni nesil bir yazıcıyı hep birlikte keşfedeceğiz. Aynı zamanda sosyal medya platformlarının çocuklar için nasıl önlemler aldığına da bir göz atacağız. Önemli bir konuğumuz var ve bu yenilikleri hep birlikte konuşacağız kendisiyle. Ve bunun gibi daha pek çok konu başlığımız var. İsterseniz gelin bölümümüze tüm hızıyla başlayalım. Birazdan sizlerle birlikte yeni nesil teknolojileri keşfedeceğiz. Ancak onun öncesinde geçen hafta teknoloji dünyasında çok önemli gelişmeler oldu. İsterseniz gelin bu gelişmelere kısa kısa bir göz atalım. iOS 16 adındaki yeni işletim sistemi kullanıcılara sunuldu. Teknoloji meraklılarının büyük heyecanla beklediği bir işletim sistemiydi. İsterseniz gelin bu işletim sistemindeki yeniliklere kısaca bir göz atalım. 1. Yeniden tasarlanan kilit ekranı. Kilit ekranındaki araç takımları sayesinde hava durumu, takvim etkinlikleri, tarih, saat dilimleri, alarmlar, pil seviyesi ve aktivite halkalarının ilerleme durumu ile ilgili verilere ulaşabiliyorsunuz. 2. Yeni bildirimler. Artık bildirimleriniz ekranın ortası yerine ekranın altına yer alacak. Bu da ne demek? Yeni bir deneyim demek. 3. Yeni odak modu. Odak özelliğinin gelişmiş yeni ayarları sayesinde uygulamalara ve kişilere izin vererek veya bunları sessize alarak sadece istediğiniz kişilerden bildirim almayı seçebiliyorsunuz. Bu da gerçekten güzel bir özellik olarak karşımıza çıkıyor. 4. Pil yüzdesi. Bir süre önce kaldırılan pil yüzdesi özelliği iOS 16 ile yeniden geldi. Bu sayede pilinizin yüzde kaç kaldığını görebiliyorsunuz. 5. Çeviri uygulaması. Çeviri uygulamasına Türkçe dil desteği geldi. Başka bir uygulama indirmeden Apple'ın kendi çeviri uygulamasını artık iOS 16 ile kullanabilirsiniz. Daha pek çok yenilik var. Öne çıkanları sizlerle paylaşmaya çalıştık. Emojiler artık hiç şüphesiz bir iletişim aracı haline dönüştü. Harf harf, satır satır yazmak yerine bir emojiye basarak kendimizi kolay bir şekilde ifade edebiliyoruz. Bu yüzden de emojilere de her geçen gün yeniler ekleniyor. Peki bu emojileri kim düzenliyor? Unicode adında bir kuruluş var. Bu kuruluş düzenliyor. Bu kuruluşun yaptığı son açıklamaya göre yeni emojiler yolda. Sol ve sağ el, titreyen yüz, zencefil, eşek, geyik, kaz, deniz anası, bezelye kabuğu ve yeni kalp renkleri gibi bir sürü emoji geliyor. O zaman bu haberi emoji yaparak geçelim. WhatsApp'a yeni bir güncelleme geldi. Yeni özellikler var. Gelen bir mesajı yanlışlıkla okudunuz ve okunmamış gibi yapmak istiyorsunuz. Dürüst olalım. Böyle bir şey mutlaka istemişsinizdir. İşte yeni gelen güncelleme ile yanlışlıkla okuduğunuz WhatsApp mesajlarını okumamış gibi yapabiliyorsunuz. Yani mavi tik olmuyor. Aynı zamanda dosya gönderme boyutu ise 2 GB'a yükseltilmiş durumda. Teknoloji dünyasındaki kısa kısa gelişmeler bu şekildeydi. İsterseniz gelin yeni nesil teknolojileri keşfederek bölümümüze tüm hızıyla devam edelim.
Bu bölümde sizlerle birlikte biraz da sosyal medya platformlarından bahsedeceğiz. Çünkü gerçekten çocuklar için çok önemli bir dönemdeyiz. Neden önemli bir dönemdeyiz? Çünkü acaba çocuklarımız sosyal medya platformları üzerinde sürelerini nasıl geçiriyorlar? Vakitlerini nasıl geçiriyorlar? Ve birçok ebeveynin de bence aklında bu soru var. Ve biz de bu konuyu konuşacağız. Yanımızda TikTok Türkiye sözcüsü Emir var. Merhaba Emir.
Merhabalar Ahmet.
Emir, öncelikle hoş geldin.
Hoş bulduk. Çok teşekkür ederim.
Emir bu arada Dubai'den geldi.
Doğrudur.
Emir, ben şöyle başlamak istiyorum. Şimdi TikTok olarak gerçekten çok önemli bir kitleye hitap ediyorsunuz ve daha fazla genç jenerasyon da aslında sizin platformunuzda yer alıyor. Acaba hangi yaş grubuna nasıl önlemler alıyorsunuz? TikTok olarak bu konuda neler yapıyorsunuz?
Ahmet, öncelikle tüm NTV ailesine ve sana çok teşekkür ediyorum bize bu önemli fırsatı tanıdığınız için. Çünkü gerçekten bu herkesin merak ettiği bir soru. Şimdi bizim için en önemli konu güvenlik ve biz ne yaparsak, hangi politikayı, hangi gelişmeyi, hangi güncellemeyi yaparsak yapalım çıkış noktamız güvenlik ve tabii ki çocuklarımızın da güvenliği. Tahmin edersin ki senin de söylediğin üzere çocuklar oldukça fazla vakit geçirebiliyorlar internette. Şimdi öncelikle şunun altını çizmek isterim. TikTok uygulamasında 13 yaş altındaki kardeşlerimizi, arkadaşlarımızı biz kabul etmiyoruz. Yani kendileri hesap açamıyorlar.
Evet.
Dolayısıyla burada 13 yaş üzerindeki kullanıcılarımıza biz hizmet veriyoruz ve 13-18 yaş arası yaş grubundaki kullanıcılarımızın içinde çeşitli güvenlik önlemlerimiz mevcut ve bu kullanıcılarımız hesaplarını açtığında varsayılan çeşitli özelliklerle kullanımını yapabiliyorlar. Örneğin video indirilmeleri yasak. Yani kendilerinin videoları indirilemiyor ya da kendilerine doğrudan mesaj gönderilemiyor gibi. Ve aynı zamanda biz ailelere de aslında çok büyük bir avantaj sağlıyoruz. O da bu sadece TikTok'ta var gerçekten ve aile eşleşmesi özelliğiyle birlikte aileler, ebeveynler çocuklarının TikTok kullanımı üzerinde bir kontrol sağlayabiliyorlar. Yani çocuğum bu kadar vakit geçirsin, çocuğum bu içeriklere erişemesin gibi biz ailelere, ebeveynlere bir kontrol mekanizması sağlıyoruz.
Evet, gerçekten bu da önemli bir kontrol sunuyor ailelere. Senin de söylediğin gibi Emir. Ben şuna merak ediyorum. Bir de ben uygulamada gezerken dijital refah diye bir başlık görüyorum Emir.
Doğru.
Acaba bu başlıkta neler var? Bu sekmede ne gibi ayarlar var?
Doğru. Ahmet şöyle, aslında biz bütün bu güvenlik politikalarımızı bir dijital refah adı altında birleştirdik ve tek amacımız kullanıcılara, TikTok kullanıcılarına daha iyi ve daha efektif bir deneyim sunabilmek. Şimdi şöyle Ahmet, senin de bildiğin üzere TikTok'un şöyle bir misyonu var. O da yaratıcılığa ilham olabilmek ve insanlara hoşça vakit geçirtip eğlenmelerini sağlayabilmek. Tabii ki internette başımıza, sen de tabii çok görüyorsun bunları, çok istenmeyen olaylar gelebiliyor.
Hı hı.
Yani istenmeyen yorumlar gelebiliyor, bazen eleştirilerin dozu kaçabiliyor ya da zorbalıkla
Kesinlikle.
Yüz yüze gelebiliyoruz ve biz bunları en aza indirgemek için ve internetin ve sosyal medyanın ve TikTok'un en doğru ve en efektif şekilde yararlanabilmesi için Dijital Refah isminde bir inisiyatif oluşturduk. Bu dijital refahta kullanıcılarımız ne kadar vakit geçirebileceğini ya da hangi yorumları görebileceklerini ve yorum filtreleme gibi özelliklerle kendilerini daha iyi hissedebileceği, iyi oluşlarını tamamlayabilecekleri bir kullanım hakkına sahip olabiliyorlar. Şimdi şöyle, biz hep tabii çocuklar diyoruz ama çocuklar kadar aslında biz yetişkinler de çok fazla vakit harcayabiliyoruz bu tarz mecralarda.
Evet Emir, doğru.
Dolayısıyla dijital refahla biz aslında hem çocukların hem yetişkinlerin bu platformlardan en iyi şekilde nasıl faydalanabileceği üzerinde çalıştık ve tamamen onlara hizmet ediyoruz.
Emir, gerçekten çok önemli güvenlik önlemlerinden bahsettim. Ben şunu da merak ediyorum. Peki bu standartları nasıl oluşturuyorsunuz? Yani bu işin bir standardı var mı sizde?
Şöyle ki Ahmet, daha demin de bahsettiğim gibi çıkış noktamız bizim güvenlik. Yani kullanıcılarımızın güvenliği bizim için gerçekten bu işin çıkış noktası. Ve tabii ki biz güvenlik standartlarını belirlerken çeşitli politikalar ve çeşitli mekanizmaları kullanıyoruz. Öncelikle bizim uygulamamızın çerçevesini oluşturan, tabiri caizse bu işin, yani TikTok'un anayasası diyebileceğimiz topluluk kuralları ya da topluluk ilkeleri adı altında çeşitli kural setlerimiz mevcut. Örneğin işte dezenformasyon bu aralar çok sıkça konuşulan bir konu, gündemde de olan bir konu.
Kesinlikle.
Dezenformatif ya da yanlış bilgilendirici içerikler ya da siber zorbalık ya da şiddet içeren aşırılıklar ya da hepimizin çok yakından takip ettiği challenge olarak da bilinen aslında tehlikeli meydan okumalar. Şimdi bu tarz güvenliği tehlike altına alacak her türlü uygulamayı, her türlü davranışı biz TikTok'ta yasaklıyoruz.
Evet.
Ve bu topluluk ilkelerinin ihlalleri sonucunda hesapların askıya alınması ya da içeriklerin kaldırılmasıyla sonuçlanıyor. Dolayısıyla işin çıkış noktası bizim topluluk ilkelerimiz. Bunun yanı sıra tabii ki faaliyet gösterdiğimiz her pazarda yerel yasa ve mevzuatlara tam uyumlu bir şekilde çalışıyoruz. Bu da bizim çok sütunlu olan güvenlik anlayışımızın aslında bir parçası. Yani yerel yasalara ve mevzuatlara tamamen uyumlu bir şekilde çalışmak. Aynı zamanda sivil toplum kuruluşlarıyla ve akademiyle de sürekli olarak çalışıp görüş alışverişinde bulunarak çeşitli politikalarımızı geliştirmeye devam ediyoruz.
Emir, bir de aynı zamanda işin şeffaflık raporu kısmı var. Bunu da açıklıyorsunuz aslında, değil mi?
Doğru. Aslında Ahmet şöyle, daha demin bahsettiğim bu topluluk ilkeleri bizim TikTok topluluğuna ve kullanıcılarımıza ne kadar sorumlu olduğumuzun bir göstergesi niteliğinde. Şöyle ki topluluk ilkelerine yapılan ihlallerden oluşan ve aldığımız aksiyonların hepsini, örneğin kaç hesap kapatıldı ya da kaç hesap hangi topluluk ilkesini ihlalden dolayı kapatıldı ya da o içerik kaldırıldı. Biz her 3 ayda bir bu verileri şeffaf bir şekilde kendi web sayfamızdan yayınlıyoruz ve bütün TikTok topluluğuna ve bütün internet kullanıcılarına aslında ne kadar şeffaf ve saydam olduğumuzu bir şekilde vurgulamaya çalışıyoruz.
Emir, oldu da aykırı bir içerik yüklendi. Nasıl tespit ediyorsunuz ve ne kadar hızlı bir şekilde bunu kaldırıyorsunuz platformdan?
Ahmet, şöyle ki çok iyi bir TikTok kullanıcısın.
Evet.
Dolayısıyla aslında ben bu konu hakkında sana bilgi vermekten çok büyük memnuniyet duyacağım. Şöyle ki şimdi biz teknolojiyi en üst ölçüde kullanan bir teknoloji şirketiyiz gün sonunda. Ve herhangi bir sakıncalı ya da topluluk ilkesini ihlal eden bir içeriğin tespiti öncelikle bizim tamamen yapay zeka modülümüz üzerinden tespit edilebiliyor. Eğer ki yapay zekadan kaçan bir durum olması durumunda yine çok güçlü bir insan moderasyonu ekibimiz var ve bir olay yönetim ekibimiz var. Dolayısıyla bu üç bacaklı moderasyon sistemi aslında tamamen birlikte koordineli bir şekilde çalışarak bütün bu içeriklerin zaman zaman daha şikayet edilmeden bile platformdan kaldırılmasına olanak tanıyor.
Evet, yani algoritmalar, yapay zeka devrede ve bu sayede daha belki hiç görüntülenme bile olmadan bu videolar, bu içerikler kaldırılıyor.
Kesinlikle öyle.
Emir, çok teşekkür ederim. Gerçekten çok güzel bir sohbet oldu. Çok sağ ol.
Ben çok teşekkür ederim beni ağırladığınız için. Çok teşekkürler.
Rica ederiz. Sevgili seyirciler, gördüğünüz gibi sosyal medya platformları ve TikTok çocukların sosyal medya kullanımına yönelik önemli özellikleri ebeveynlere sunuyorlar ve güvenlik önlemlerini de bu anlamda arttırıyorlar. Biz de bunları keşfettik. Yeni dönemde eğer böyle özellikler eklenirse mutlaka sizlerle paylaşacağız. Bu bölümde sizlerle birlikte iş hayatımızı kolaylaştıran yeni nesil teknolojilere bir göz atacağız. Özellikle iş hayatımızdaki en önemli enstrümanlardan bir tanesi, en önemli teknolojik ürünlerden bir tanesi hiç kuşkusuz ki tabii ki yazıcılar. İş hayatımızın odak noktalarından bir tanesi. Yazıcılar olmadan açıkçası hiçbir şey yapamayız. Bunu da söylemek lazım. Şimdi biz de dedik ki bu bölümde acaba yeni nesil yazıcılarda ne gibi trendler var? Hangi özellikler var? Bunlara bir göz atalım. Yanımda da bir yazıcı var. Bu modelin ismi HP LaserJet Tank MFP 2602 STW modeli. Modelin en önemli özelliği kartuşsuz toner tanklı yazıcı olması. Üzerinde toner dolum sistemi yer alıyor. Yani siz kartuş değiştirmek yerine yedek toner kitleriyle yazıcınızın tankını kendiniz dolduruyorsunuz. Bu da yeni modelin alışılagelmiş toner yazıcılara göre daha ekonomik olmasını ve baskı maliyetlerinin düşmesini sağlıyor. Bu arada model 5000 sayfaya kadar baskı alınabilmesini sağlayan kullanıma hazır tonerleriyle geliyor. Ön tarafında dikey çizgi şeklinde iki ışıklı gösterge mevcut. Çizgilerden her biri 2500 sayfa baskıya yetecek tonerin tankta dolu olduğunu ifade ediyor. Toner azaldıkça çizginin ışığı azalıyor. 2500 sayfalık baskı azaldığında ilk çizgi sönüyor. Biz 2500 sayfa kullandığımız için ilk ışık söndü. Şimdi tekrar doldurmak için HP'nin yedek toner dolum kitini aldım. İhtiyacınıza göre 2500 sayfa veya 5000 sayfalık yedek toner dolum kitini satın alabiliyorsunuz. Biz de kullandığımız kadarını doldurmak istediğimiz için 2500'lük seçeneği tercih ettik. Peki nasıl dolduruluyor? Hemen buna bakıyoruz.
Öncelikli olarak kapağını açıyoruz. Kapağını açtıktan sonra sabitliyoruz. Hemen ikinci kapağı açtım ve sizin de gördüğünüz gibi burada karşıma yedek toner dolum kiti için bir yuva çıktı. Burada zaten anlatıyor nasıl yapacağımızı. Yazıcımız fişe şu anda takılı. Çalkalamamız söyleniyor. Çalkalayacağız. Şöyle birkaç saniye çalkalamamız gerekiyormuş. Şimdi çalkalıyorum ve diyor ki turuncu kapağı çıkart. Hemen turuncu kapağı çıkarttım. Ve bunu bu biraz önce anlattığım yuvaya yerleştireceğiz. Böyle zaten çok da basit bir şekilde oturabilecek bir ağzı var. Yerleştirdikten sonra bunu çevirmemiz gerekiyormuş. Evet, şimdi bunu da çevirdik ve bir klik sesi geldi. Şu anda tankımızı doldurmaya hazırız. Nasıl dolduruyoruz? Elimizle yanlarından biraz sıkıştıracağız ve işlem tamamlanacak. Hemen yapalım. Yedek toner dolum kitini tanka doldurduktan sonra yazıcımız artık 5000 sayfaya kadar baskı almaya hazır. Bu dolum işlemi yaklaşık 15 saniye kadar sürdü. Aynı zamanda çok fonksiyonlu bir yazıcı. Bu modele özel olarak çift taraflı baskı ve 40 sayfalık otomatik belge besleyici özellikleri bulunuyor. Peki bu özellik nasıl çalışıyor? Buraya 40 sayfayı koyduktan sonra buradan belgelerinizin hızlı ve otomatik olarak çift taraflı kopyasını, yani fotokopi olarak da ifade edebiliriz, kopyasını alabiliyorsunuz. Hemen deneyelim, çok da hızlı çalışıyor. Hemen şurada tuşu var. Gördüğünüz gibi tek tuşa basarak buradaki işlemler başlıyor. Bu arada sayfa haznesi de gördüğünüz gibi burada. Buraya sayfaları yüklüyorsunuz ve işlemleriniz tamamlanıyor. Orijinal belgelerim burada. Üst tarafta, yani belge besleyicide. Burada ise yeni kopyasını aldığım belgeler. Biraz önce de söylediğim gibi çift taraflı olarak bu belgeleri de basabiliyorsunuz. Diğer bir özelliği ise Wi-Fi'ye bağlanması. Akıllı telefon, tablet ve bilgisayarınızdaki doküman ve belgelerinizi kablosuz olarak yazdırabilirsiniz. Bunun için bir uygulama var. Bu uygulamanın ismi HP Smart. Bu uygulama sayesinde günlük ve iş hayatınızı kolaylaştıran özelliklere sahip olabiliyorsunuz. Biz de bu uygulamayı kullanarak bir tarama işlemi yaptık. Kamera taraması burada özelliği var. Geliyoruz. Buradaki tam çerçeveye yerleştiriyoruz.
Ve otomatik olarak algıladı. İsterseniz onun boyutlarını da siz de değiştirebiliyorsunuz. İleri dediğinizde karşınıza bu belgenin aynısı taranmış bir şekilde geliyor. Gerçekten bu da yine hayatı kolaylaştıran bir uygulama. Yani hem akıllı telefonunuzdaki bu tip içerikleri çok kolay bir şekilde yazdırabiliyorsunuz. Ama isterseniz tabii buradaki tarama özelliğini de kullanabiliyorsunuz. Kısacası bu yeni modelin özellikleri bu şekildeydi. Bu modeli keşfettik ve bundan sonra elimize ulaşan yeni modelleri de sizlerle birlikte keşfetmeye devam edeceğiz. Bu bölümde sizlerle birlikte Endüstri 4.0 ve Endüstri 4.0'a giden yolda verilen desteklerden, eğitimlerden biraz bahsetmek istiyoruz. Şimdi yanımızda MES Teknoloji Merkezi Grup Direktörü Efe Bey var. Merhaba Efe Bey.
Merhabalar.
Efe Bey, ben şöyle başlamak istiyorum. İzleyicilerimiz mutlaka bilir MES Teknoloji Merkezi, yani MEX'te biz en az birkaç kere ziyaret etmiştik ama siz de isterseniz bize bu merkezi biraz anlatın. Neler yapıyorsunuz burada? Ne gibi teknolojiler var? Kısaca bahsederseniz çok sevinirim.
Tabii ki memnuniyetle. Türkiye'nin en köklü işveren çatı kuruluşlarından biri olan MES, 2 sene önce İstanbul Ataşehir'de MEXT'i, Teknoloji Merkezi'ni dünyanın en gelişmiş ve en kapsamlı dijital dönüşüm ve yetkinlik gelişim merkezi olarak hayata geçirdi. MEX'teki ana hedefimiz şu: ülkemizin sanayisinde dijital dönüşümü hızlandırmak, 4. sanayi devrimi teknolojilerini benimsememiz için gerekli olan eğitim ve teknik danışmanlık hizmetlerini vermeye çalışıyoruz.
Evet, gerçekten çok heyecan verici teknolojiler var. Çok heyecan verici orada imkanlar var. Biz de bunları izleyicilerimizle birlikte daha önceki bölümlerimizde keşfetmiştik. Şöyle devam edelim isterseniz. Şimdi Endüstri 4.0 yolunda en önemli konulardan bir tanesi aslında insan kaynağı. Yani bu istihdamın nasıl eğitilmesi gerektiği konusu var. Acaba siz bu konuda neler yapıyorsunuz? Sizin bu konuda yaptıklarınız neler acaba?
Kesinlikle çok doğru bir noktaya temas ettiniz. İş gücünü dönüştürmemiz gerekiyor her şeyden önce. Şu an fabrikalarımızda çalışan saha çalışanlarımız, mühendislerimiz mutlaka konularında çok uzmanlar ama dijital teknolojilerin hayatımıza girmesiyle birlikte hepsinin artık yeni yetkinlik setini kazanması gerekiyor. Dolayısıyla biz ilk başta MEX'teki yolculuğumuza mevcut çalışanların yetkinlik setlerini geliştirmek üzere özel eğitim programları tasarlayarak ve sunarak başladık. Faaliyete geçtiğimizden bu yana binlerce çalışan arkadaşımıza bu eğitimleri verdik. Ama şunu gördük, dijital dönüşümü ülkemizde hızlandırmak istiyorsak öncelikle yeni nesil arkadaşlarımızın, gençlerimizin becerilerini de arttırmamız gerekiyor. Yani bu insan kaynağı havuzunu büyütmemiz gerekiyor tabiri caizse.
Evet.
O yüzden de Yönetim Kurulu Başkanımız Sayın Özgür Burak Akkol Bey burada da bir irade ortaya koydu ve Gençlerimize, geleceğimize yatırım yapmaya karar verdi. MEXT Bilişim Eğitim ve İstihdam Programı'nı bu doğrultuda başlattık. Buradaki amacımız nedir? Her şeyden önce dijital dönüşüm için ihtiyaç duyduğumuz yazılımcıları ve bilişim uzmanlarını yetiştirmek ve bunları da sanayimizde istihdama yönlendirmek. Bunun neden önemli olduğunu birkaç veriyle aslında vurgulamak istiyorum. Her şeyden önce dünyadaki projeksiyonlara bakıldığı zaman 2030 yılına kadar yazılımcı sayısının 45 milyona çıkması öngörülüyor. Bu yaklaşık %75'lik bir artışa tekabül ediyor.
Evet, çok önemli bir artıştan bahsediyoruz.
Muazzam bir talep olacak. Öte yandan baktığımız zaman insan kaynakları uzmanlarına anketler yapılıyor ve hepsinin istihdamda, işe alımdaki bir numaralı zorluk olarak telaffuz ettikleri konu nitelikli bilişim uzmanı bulmak ve istihdam etmek. Dolayısıyla muazzam bir talep geliyor ama arzla eşleştirmede ciddi bir sıkıntı var. Biz Türkiye'ye baktığımız zaman, ülkemize baktığımızda da 140 bin tane yazılımcımız olduğu görülüyor.
Evet.
Ülkemize benzer büyüklükte olan, nüfusu olan Almanya'nın dörtte biri bu. Yani böyle de baktığımız zaman aslında ülke olarak bu konuda kat etmemiz gereken ciddi bir mesafe var.
Evet, çok önemli bir mesafe var.
Biz de buraya açıkçası dokunmak istedik ve MEXT Bilişim Eğitim ve İstihdam Programı'nı tasarladık. Hatta 17 Mayıs'ta da güzel bir lansmanımızı yaptık. Sayın Bakanımız, Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanımız da teşrif ettiler.
Öyle mi?
Bu konuyu da istihdama yönelik olarak gençlere yönelik yatırımı da teşvik ettikleri için her türlü desteğini sunuyorlar bu konuda.
Peki kimlere hitap ediyor Efe Bey? Böyle bir yaş kitlesi var mı acaba?
Üniversitelerimizin 3. sınıf ve 4. sınıf öğrencilerine veya mezun olmuş, yeni mezun olmuş ama henüz iş gücüne dahil olmamış gençlere hitap ediyor. Amacımız onların yetkinliklerini pekiştirerek, üniversitede aldıkları yetkinliklerin üzerine koyarak tabiri caizse istihdama yönlendirmek. Sayısal bölümlerden olan arkadaşlarımız başvurabiliyorlar. 3 tane uzmanlık profilimiz var. A ve sistem uzmanımız var, siber güvenlik uzmanımız var ve tam donanımlı web geliştirici uzmanı rolümüz var. Dolayısıyla bu teknik uzmanlık alanında kendini geliştirmek isteyen arkadaşlarımız, herhangi bir sayısal bölümde okuyan arkadaşlarımız başvurabiliyorlar.
Şöyle devam edelim. Böyle bir hedef belirlediniz mi acaba? Kaç kişiye ulaşmak istiyorsunuz? Kaç gencimize ulaşmak istiyorsunuz?
Evet, ilk çevrimimizde 300 gençle başlamaya karar verdik. Ama talebin çok çok yüksek olduğunu gördük ve bu kendi kapasitemizi de arttıracağız önümüzdeki süreçte. Şu anda hatta şunun da müjdesini paylaşmak isterim. Bu talebi gördükten sonra kendi kapasitemizi zorlayarak ek sınıflar da açarak seçme sürecine devam ediyoruz. Dolayısıyla bizi izleyen genç arkadaşlarımız mexbilisim.com adresine girerek hala başvuru yapabilirler.
Evet. Efe Bey, kısaca da programdan bahseder misiniz? Yani şimdi gençlerimiz başvuru yapacaklar. Nasıl bir programla karşı karşıya kalacaklar?
Tabii ki eğitim programımızı ülkemizin en önemli üniversitelerinden Boğaziçi Üniversitesi'nin sertifikasyonu ile birlikte sunuyoruz. Dolayısıyla böyle bir akademik Bir program içeriği de var. Bunun yanı sıra da çok kıymetli program partnerlerimiz Amazon Web Services, Microsoft, Cisco ve IBM'in verdiği desteklerle, eğitim içerikleriyle, bize özel eğitim içerikleriyle de zenginleştirdik.
Dünyanın teknoloji devlerinden bahsediyoruz.
Kesinlikle, kesinlikle. Dolayısıyla buradan bu programdan mezun oldukları zaman edindikleri bilgi ve beceriler onları daha da iş gücü piyasasında kıymetli hale getirecek.
Evet.
Bunu söyleyebiliriz. Toplamda 140 saat sürüyor programımız ve birden fazla unsuru harmanlıyor. Hem çevrim içi programlara katılıyorlar ve böylece neyi garanti altına almış oluyoruz? Bütün katılımcıların aynı bilgi seviyesine geldiğini sağlıyoruz, temin ediyoruz. Ondan sonra da Boğaziçi Üniversitesi'nin verdiği teknik uzmanlık ve derinlik gerektiren eğitimleri alarak programı tamamlamış oluyorlar.
Harika. Efe Bey, çok teşekkür ederiz.
Biz de davetiniz için tekrar teşekkür ediyoruz.
Dünyada da önemli teknolojik gelişmeler var. İsterseniz gelin Çin'deki teknolojik gelişmelere hep birlikte bir göz atalım.
Çin Havacılık Endüstrisi Şirketi'ne bağlı 1. Uçak Tasarım Enstitüsü tarafından geliştirilen QMX-50 isimli insansız hava aracı, Çin'in Shaanxi eyaletinin Yulin kentinde ilk uçuşunu tamamladı. Çift gövdeli araç tamamen güneş enerjisine dayalı ilk büyük drone olarak yüksek irtifada uzun süreli uçuş yapabiliyor. Drone'un yüksek irtifada keşif, orman yangınlarını izleme, atmosferik çevre izleme, coğrafi haritalama ve iletişim rölesi gibi görevler üstlenmesi planlanıyor. Drone'un ilk uçuşunu başarıyla tamamlaması, Çin'in yeni enerjiler, kompozit malzemeler ve uçuş kontrolü gibi alanlardaki kritik teknolojileri geliştirmesini daha da hızlandıracak. Bu gelişmenin aynı zamanda Çin'in yakın uzayda ve uzak sulardaki operasyon kabiliyetini de artırması bekleniyor. Çin, drone üretiminde olduğu kadar ağır nakliye uçaklarıyla da ön plana çıkıyor. Çin'in nakliye uçağı Y-20, Avrupa'nın en büyük hava gösterisi olan Avusturya'daki Air Power 2022'de statik bir görüntüyle görücüye çıktı. Y-20, Kunpeng koduna ve 100 ton ağırlığındaki uçak benzerlerinden uzun menzili ve hızıyla ayrılıyor. Çin Havacılık Sanayi Şirketi tarafından tasarlanan ve üretilen uçak, şimdiye değin Covid-19'la mücadele eden ülkelere ekipman transfer etmek için Asya, Afrika, Avrupa ve Okyanusya'daki çeşitli noktalara uçtu. Uçağın Çin Hava Kuvvetleri'nin savunma yetenekleriyle stratejik dönüşüme de katkı sağlaması bekleniyor.
Yeni nesil teknolojileri keşfettiğimiz bir Tekno Hayat bölümünün sonuna geldik. Önümüzdeki hafta yeniden sizlerle birlikte olmaya devam edeceğiz. Sosyal medya üzerinden bizi takip etmeyi unutmayın. Sorularınızı, görüşlerinizi sosyal medya üzerinden bekliyoruz. Önümüzdeki hafta görüşmek üzere efendim. Hoşça kalın.